Merhaba arkadaşlar, Photomenika'ya hoş geldiniz. İsmim Serkan. Insta360 X4'ü size detaylı değerlendirdim. Aynı zamanda su altı testlerini de yaptık. Aynı zamanda size kullanım kılavuzu da hazırladım. Eğer bu kamerayı almayı planlıyorsanız ya da aldıysanız ve o videolarıma göz atmadıysanız çok şey kaçırmış olabilirsiniz. Lütfen önce o videolarıma bir göz atın. Insta360 X4'ün kutu açılımını yaptığım zaman da içerisinden standart lens koruyucu çıktığını göstermiştim ve aynı zamanda premium lensi göstermiştim. Size demiştim ki bu iki lens koruyucunun tanıtımını ayrı bir videoda yapacağım ve size söz verdiğim gibi bu videoyla karşınızdayım. Insta360 X3, X2 ya da X1 bu kameralara direkt lens koruyucu takılamıyordu maalesef. Şu anda göreceğiniz gibi artık bunu çevirmeli yapmışlar. Lens koruyucu takıyorsunuz ve çeviriyorsunuz, bu buraya oturuyor. Insta360 X3 ve aşağısında genelde bu lens koruyucuları yapıştırmalı geliyordu. Yani buraya böyle yapıştırmak zorundaydınız ve bazı durumlarda lens koruyucuyu çıkartmanız gerekiyordu. Onun yapışkanı en fazla 3, 4, 5 defa kullanılabiliyordu. Ondan sonra lens koruyucular çöp oluyordu maalesef. Ha bana diyeceksiniz niye çıkartıyorsun ki? Taktım bir kere, bir daha niye çıkartıyorsun? Çıkartmanız gerekiyor. Çünkü bu lens koruyucular sulak ortamlarda çalışmıyor. Mesela suyun içine gireceksiniz, buğulanıyor, içine su giriyor. Ya da yağmurlu bir alanda kullanacaksınız, kullanamazsınız. Çünkü içerisine su giriyor ya da buğulanıyor. Şimdi bu X4'ün en güzel yanı artık böyle dedim ya, çevirmeli olarak takabiliyorsunuz. Standart lens koruyucu kutu içerisinden geliyor. Ancak premium lens koruyucu ayrıca satın almanız gerekiyor. Hangisini kullanmamız gerekiyor? Hangisinin görüntü kalitesi iyi? Standart lens koruyucuyu mu, premium lens koruyucu mu kullanmalıyız? Ya da hiçbir lens koruyucu kullanmamalı mıyız? Bu videoda bunları tartışıyor olacağız. Portekiz seyahatimde Insta360 X3'ü bir tripodun üzerine koydum ve etrafına dolaşarak kendimi çekmeye çalıştım. Aniden bir rüzgar geldi ve tripodla beraber Insta360 X3'ümü düşürdü. Ben de bir lens koruyucu kullanmadığım için çat diye lensi kırıldı maalesef. Insta ile iletişime geçtim. Tabii ben yurt dışından aldığım için hani yurt dışı Insta ile iletişime geçtim ve bana dediler ki ürünü Çin'e gönder. Kargo ücretlerini öde. Üzerinde bir 150 dolar gibi bir maliyet çıkarttılar. Tam da rakamı hatırlamıyorum. Yani 200-250 dolar bir lensin değişimine benden para istediler. Ben de AliExpress'ten bu lensin kendisini buldum ve aldım. Takmaya çalıştım. Tabii bunu takabilmek için içini komple açmanız gerekiyor ve çok zor bir işlem. Buna rağmen hani çok başarılı bir şekilde takmama rağmen maalesef iki lens arasındaki ışık pozlama farkı hiçbir zaman gitmedi. O yüzden o kamera benim için maalesef çöp oldu. Aynı hatayı yapmamak için şimdi X4 ile özellikle ben lens koruyucuları kullanmaya çalışıyorum. Şimdi standart lens korumayla kullandığım zaman genelde normal ışık şartlarında sonuç kötü değil. Çok da iyi olduğunu da iddia edemiyorum açıkçası.
Bu lens koruyucuların aslında görüntü kalitesinde çok büyük bir etkisini görmedim. Ancak sorun şu, özellikle güneşin vurduğu anlarda Lens yansımaları çok farklı olabiliyor ve bu koruma lenslerini temizlemesi oldukça da zor.
Hani bana diyeceksiniz ki iyi temizlemiyorsun, elinde bezle gez. Ben de öyle yapıyorum. Sürekli elimde bezle gezmeme rağmen arkadaşlar maalesef temizlenmiyor. Temizlense bile çok çabuk bir şekilde kirleniyor. Çünkü plastikimsi bir yapısı var ve bu da özellikle kiri tozu çok fazla tutuyor. Bali seyahatimizdeki videoların %90'ı bu lens koruyucudan dolayı maalesef çöp oldu. Şimdi bu ikisi arasındaki temel fark, standart lens koruyucu biraz daha plastikimsi yapılmış, daha ince bir yapıya sahip. %100 koruma sağlayamayabilir. Yani sert bir şekilde düşerse bu plastik yapı kırılacaktır. Aynı zamanda içindeki normal lensinize de etki edebilir. Bunu bilmiyoruz. Şu ana kadar çok şükür düşürmedim. Premium lens koruyucu daha dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Bu her ikisinde de yine temizleme olayı gerçekten de büyük bir işkence. Bakın ne demek istediğimi size göstermeye çalışayım.
Standart lens koruması. Bakın arka lensi gösteriyorum. Şu anda temizliyorum. Lekeler devam ediyor.
Lensin bu tarafına baktığımız zaman da yine temizleyelim. Yine lekeler görünüyor. Ve yine bakın damla damla lekeler var. Aynı deneyi bir de premium lensle yapayım. Ve bunu da temizleyeyim. Şu anda bunu iyice temizliyorum ve her yerini temizliyorum. İçini de temizliyorum. Hani bana diyebilirsiniz ki içi kirli, o yüzden temizleyemiyorsun. Doğru, haklısınız. İçini dışını sizden önce temizlemiştim zaten ama bir daha bir daha temizliyorum. Şimdi bunu takıyorum. Şimdi zaten en büyük sorun takarken ne kadar temizlerseniz temizleyin bu leş gibi oluyor ve eliniz yağlıysa bu yağları çıkartmak çok zor. Ki el terler, yağlanır. Şu anda bunu taktım. Bir daha temizleyeceğim o yüzden. Bakın bakalım temizlendi mi? Buradan anlaşılmıyor tabi. Şimdi size göstereceğim. Kameramı ışığa doğru tutuyorum ve kayda geçiyorum ve şu anda kiri göstermeye çalışıyorum. Ve kiri görüyorum. Gözlerimle görüyorum. Görüntüye yansıyor. Yine temizliyorum. Yine çıkmıyor. Yine temizliyorum. Yine çıkmıyor. Şimdi çizdim mi bunu? Olabilir ama çizdiysem de o kadar dikkatli kullanmama rağmen yani bu kadar çabuk çiziliyor demektir. Gördüğünüz gibi Premium Lens'teki kirler de gitmiyor.
Temizle temizle bir ufacık bir leke kalsa o leke kendisini çok belli ediyor.
Her ikisi de gece kullanımları için karanlıkta doğal olmayan bir ışıkla kullanımlarda maalesef uygun değiller. Ancak premium lens koruyucunun standart lens koruyucuya göre şöyle bir dezavantajı var. Bu daha kalın bir yapıya sahip olduğu için ışık geçirgenliği standart lens korumaya göre daha az. Bu da demektir ki düşük ortamlarda ikisinden birini kullanmak zorundaysanız standart lens koruyucu kullanmanız gerekiyor anlamına geliyor. Ama o kadar da büyük bir fark yok. Ancak gündüz kullandığınız zaman premium lens koruyucunun kalın yapısından dolayı ışık yansımalarını çok daha abartı bir şekilde gösteriyor standart lens korumaya göre. Bu da bir dezavantaj. Ancak şu gerçek ki bu premium lens koruyucu lenslerinizi daha etkin bir şekilde koruyacaktır. Aslına bakarsanız ikisi de görüntüyü çoğu durumda mahvediyor.
Görüntü kalitesini düşürüyor. Eğer mümkünse size kullanmayın diyeceğim, ancak kullanmazsanız da eğer motorcuysanız, ATV sürüyorsanız, bisikletçiyseniz bu kamerayı düşürdüğünüz andan itibaren kamera ölmüş bitmiş demektir. Yani bu sizin vereceğiniz bir karar, çok riskli bir karar. Ya görüntü kalitesinden ödün vereceksiniz, bir şey olmaz ben düşürmem diyeceksiniz ve düşürmemek için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Ya da hayır ben biraz görüntü kalitesinden fedakarlık ederim ama kameramdan fedakarlık etmem. O yüzden bu lens koruyucuları mutlaka kullanacağım diyeceksiniz.
Yani bu lens koruyucuyu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Olumsuzluklarına rağmen sadece gece kesinlikle kullanmayın. Çünkü bu lensler özellikle ışık yansımalarından dolayı ayrıca ilave bir katman olduğu için gece performansını olumsuz olarak etkiliyor. O yüzden dediğim gibi hala Insta'ya kızgınım. Çünkü bu lensler, üzerindeki lenslerin değiştirilebiliyor olması gerekiyor ve ben içini açtım, kendim de gördüm. Bunu teknik olarak yapabilmeleri mümkün.
Tek yapmaları gereken şu vidalama sistemi içe değil dışa yapacaklar ve yazılıma da biraz daha o dikişlemeyi düzeltecekler, yani yapmaları gereken bu.
Ancak yapmıyorlar ve bu yüzden sistemlerimi <laughs> tekrar dile getiriyorum. Artık bu lensler X4'te değiştirilebilir olması gerekiyordu. Ben ilave bu kameraya lens koruyucu kullanmak istemiyorum ve lenslerimi kırdığım zaman da Insta'ya bir servet ödemek istemiyorum.
Insta, eğer beni duyuyorsan artık bu lenslerin değiştirilebilir olmasını istiyoruz. Eminim bunu isteyen tek kişi de ben değilim. Dediğim gibi diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. INSTA360 X4 detaylı kullanım kılavuzu videosunu hazırladım. En iyi ayarlar videosu yakında gelecek. Su altı en iyi ayarlar ve su altı testleri videom ayrıca geldi. Ve birçok videom var. Bütün Insta360 videolarımı oynatma listesi halinde aşağıda linklerde bırakıyorum. Ayrıca bu kameralarla nasıl video düzenlerim gibi sorularınız varsa yine o oynatma listesinde bu videolarda oluyor olacak. Lütfen videoya bir beğeni göndermeyi, bildirimleri açmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.